Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte
tanıtma videosu çekiyoruz.
Çekeceğiz. Evet.
Ben Nehir. Hatta önceden kendimi tanıtmayayım. İlk önce Eda tanıtsın. İkisi benim kuzenim. Sıra Eda'ya geçsin, sonra Yağmur'a, ardından bana geçsin.
Benim adım Eda. Soyadım Zengin. <laughs> İkinci sınıfa başlayacağım. 8 yaşındayım. En sevdiğim renk sarı. Bitti. Yağmur.
Evet. Merhaba arkadaşlar ilk öncelikle. Benim adım ve soyadım Yağmur İkra Zengin. Ben 9 yaşındayım. Benim Nehir kuzenim. O benden 5 ay büyük. Ve ben de 9 yaşındayım dediğim gibi. En sevdiğim renk turuncu. Daha sonra yükseklik korkum var. Yemek yemede fobi mi, hobi mi? Hangisi?
Hobim.
Hobim var.
Yani
Daha sonra, evet. Daha sonra bir tane kardeşim var. 4. sınıfa başlayacağım. Mezun olacağım. Aynı şekilde kuzenim de. Yani bu kadar arkadaşlar. Evet.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrardan dedim. Benim adım Nehir Zengin. Soyadım Zengin. Dediğim gibi ikisinin kuzeniyim. Yükseklik korkum var. En sevdiğim renk mor diyelim. Sonra işte bu videoyu çekmek hepimizin aklından çıktı, fikrinden çıktı yani. Herkes söyledi işte tanıtma videosu çekelim diye. Size de bu videoyu çekmiş olduk. İşte özelliklerim, hobilerim. Bazen ders yapmayı severim. Bazen telefona bakmayı severim. Zaten <clears throat> tüm çocukların olduğu gibi en sevdikleri şey ya telefona bakmak, ya televizyona bakmak ya da tablete bakmaktır. Bazı çocuklar dersi sever, bazı çocuklar kitabı sever. Benim hobilerim ders yapmak, yemek yemek ya da işte ders yapmak, yemek yemek, kitap okumak gibi şeyler. Benim de Yağmur gibi yükseklik korkum var. O şekilde yani ben de 4. sınıfa geçeceğim. Yağmur dediği gibi 5 ay büyüğüm ondan ve ben de 9 yaşındayım. Bu kadar yani. Mezun olacağım diyelim. Başarılar. Abone olmayı.
Daha fazla video istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.
Bay bay.
Bay.